Kaçak Hobi T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Lütfen üye olmayı unutmayalım. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Muhakkak likelayın ve yorum yapın. Evet, şu an kümesimin son hali. Yavru almak isteyenler yazabilir arkadaşlar. Şu an kümesimde bol bol yavrumuz da olmaya başladı. Şükür. Çok güzel kürler öğrendim. İnşallah size ilaç tak, vitamin isimleri, ilaç takviyelerini de anlatacağım bol bol. İç parazit uygulaması, aylık bakımlarımla ilgili devamlı bilgi vereceğim. İşte ilk yumurtamız gelmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yine burada bir takım yerli çek kırığımız var. Yumurtalar burada. Yarın bugün çıkacak. Yine burada bir takım jumbomuz var, yeşil. Annemiz her zamanki gibi görev başında. Şöyle göstereyim. Yavrularını gördünüz. Bana saldıracak şimdi utanmasa. Yavru daha yeni çıktı arkadaşlar. Şekil B'de görüldüğü gibi. Rahatsız etmeyelim. Yine burada bir takım yeni eşlememiz var. Şöyle göstereyim. Bakalım bunlardan daha bir, bir şey almadık. Bir yavru almadık. Yine burada bir tepelimiz var. Çalışma kuşu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dört tane yavrusu var. Yine burada bir takım Japonesimiz var. Yavruları var arkadaşlar şu an. Şöyle. Görüyorsunuz. Yine burada bir takım çekimiz var. Şöyle göstereyim. Onlar da yumurtlamışlardı. Yavruları yeme düştü. Şöyle gelelim. Tepeli kapağımız var. Jumbo. Latinolardan gelme. Şu an tüyde. Yine burada bir takım da sevingimiz var. Yumurtada. Yeni yumurtladı daha. İkinci yumurtasını yeni yaptı arkadaşlar. Burada Japones çalışma kuşlarımız var bir takım. Bakalım. Daha yavru alamadık. Erkekten daha önce yavru aldım ama dişiyle yeni eşledim. Bekliyoruz. Burada bir takım çekimiz var. Şöyle göstereyim. Daha yavru alamadık. Bunlar yeni yavruları daha yeni yeme düştü arkadaşlar bunların da. Bekliyoruz. Hoppa! Şurada bir takım rainbow'umuz var. Bu sezon tek yavru almadığım takımım arkadaşlar. Şöyle göstereyim rainbow'larımı. Niyeyse alamadık. Erkekten daha önce yavru almıştım. Dişi ilk, ilk yavrusu olacak ama ne hikmetse bir türlü yavru alamadık. Şu an takılıyorlar. Yine burada bir takım albinomuz var. Şöyle göstereyim. İkisi de kendi yavrum. Geçen seneki yavrularım. Şu an altlarında altı tane yavru var arkadaşlar. Tabi bunlar kendi yavruları değil. Şu an çoğu Texas arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Texas tepeli yavruları çoğu. Albino da var içlerinde. Şöyle kapatalım. Yine bunları yeni eşledim arkadaşlar. Bakalım, erkeğimiz biraz tüydü ama bakıp göreceğiz. Yine burada bir takım çekimiz var. Dişimiz yavruları yeme düştü. Şu an yumurtladı. Şöyle göstereyim.
Yine bir takım rainbow'umuz var arkadaşlar. İkinci ağız yavrularını alıyoruz inşallah. İlk ağzı biraz verimsiz geçti ama ikinci ağız sanki olacak gibi. Yavruları çıktı. Burada bir takım Texas'ımız var. Şöyle göstereyim. Dişimiz mantolu, erkeğimiz kabak. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar bunların yavrularıyla albinonun yavrularını change ettim. Yani boylama yaptım, öyle söyleyeyim. Bazıları büyük, bazıları küçük. Bunda da şu an beş yavru var. beşte beş yaptı şükür. Şurada bir takım rainbow'umuz var. Onlar da yumurtlayacak arkadaşlar. Bir ağız yavru yumurtladı. Onlardan verim alamadım. Şu an ikinciyi yumurtladı, yumurtlayacak. Yine burada bir takım Japonesimiz var. Erkeğimiz kırmızı göz. Dişimiz normal. D F arkadaşlar. Cromino ikisi de. Bakalım. Yeni eşledik onları da. Burada yine bir takım Texas'ımız var. Yumurtlayacak dişimiz arkadaşlar. İkisi de taşıyıcı. Burada bir takım tepeli kabağımızda perçem tepemiz var. Yavruları yeme düştü bunların da. Şimdi bakıyoruz, bekliyoruz yine yumurtlamasını. Gördünüz, diş hemen yuvaya kaçtı. O da yarın bugün yumurtlar. Evet, buraya gelirsek arkadaşlar, bunların tamamı tepeli kabağı arkadaşlar. Bunların hepsi çalışma kuşu. İçlerinden eleyeceğiz. Mamamızı görüyorsunuz, yine her zamanki gibi yiyorlar. Bakalım bunlardan bir dahaki sezon verim alabilecek miyiz? Yine burada biraz tüy sorunlu olan kuşlarımız da var. Normal çek yavrularımız da var. Ama kanatları, kuyrukları çıkıyor. Bunların çıkması için neler verdiğimi size tek tek sonraki başka videolarımda anlatacağım. Çok iyi şeyler buldum. Bu sene denedim. Hiç kuyruğu, tüyü çıkmayan kuşların şu an kanatları çıkıyor. Hem de verimli bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yine burada bir takım tepelimiz var. Jumbo ayarında bir tane tepelimiz burada. Spangle. Dişimiz de Latino arkadaşlar. Az önceki albinolar bunların yavrusu. Şu an iki, iki tane yavrusu çıktı. Üçüncüsü de yolda. Yine burada şöyle göstereyim. Bilesevink'le Spangle erkeğimiz var. Hatta Painted erkeğimiz. Dişinin götünde yumurtası yumurtlayacak arkadaşlar. Yine burada bir takım Cromino ile Latino çiftimiz var. Bunların da yumurtaları var şu an. Dişi zaten yuvadan çıktı. Şöyle gelirsek yine çok güzel bir jumbomuz burada. Şöyle göstereyim. Dişisi yumurtaya yatıyor. Biraz biraz daha çıkayım. Evet, şöyle göstereyim. Dişi yumurtada arkadaşlar. Burada da Cromino albino takımımız var. Bunda dişisi yumurtada. Hop, oradan buraya gelirsek. Bunlar da dişisinden verim alamadık arkadaşlar. Yumurtluyor ama niyeyse yumurtalarını yedi. Ona bir çözüm bulamadık. Rahatsız olmasınlar diye yuvalarını değiştirdim. Bakalım. Yine burada bir tüyde kuşumuz var. Tüyde olduğu için buraya bakım aldım. Daha rahat atlatıyorlar tüyde böyle tek ayırdığım zaman.
Yine burada bir albinomuz var. Bu da biraz rahatsız. O yüzden yulaf veriyorum şu an düzelsin diye. İlaç tedavisine de başladım. Bakalım. Bunlar için ne yapacağım şimdi arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Bu salmayı komple değiştireceğim. Doğru düzgün bir salma yapacağım. İki katlı. Şimdi altı boş kullanamıyorum. Ama şimdi bunu biraz küçülteceğim. Bir metreye çevireceğim. Öyle söyleyeyim. Siparişini verdik. İnşallah yakın zamanda yapacağız. Onu da yaptık mı iki katlı yapacağım. Güvercinlerin tamamını verdim. Güvercinlerden çok hastalık düşüyor. Kuşlarıma çok bulaşıyor. O yüzden ilk ağız yavrularımı hepsini kaybettim. Hastalık yüzünden. O yüzden ne yaptık? Kuşların hepsini maalesef verdim güvercinleri. Şu an güvercin yok. Kümesi duruyor ama şu an yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrardan. Koçak Hobi T V'ye üye olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorum ve like'larınızı bekliyorum. Bir dahaki videomda arkadaşlar iç parazitle ilgili bilgiler vereceğim. Muhakkak uygulamalısınız. Her kümesinizde bulunması gereken ilaçları tek tek anlatacağım, göstereceğim. Uygulamalı bir şekilde. Bir dahaki videomuz iç parazitlerle ilgili olacak. Sonra kuşlarımız niye aniden ölüyor, niye hastalanıyor diye sorular sormayın. Onların hepsini tek tek anlatacağım size. Hoşça kalın, Koçak Hobi T V'de kalın.